Of, çok sıkıcısın.
Baba ne yapıyorsun burada?
Asıl sen ne yapıyorsun Tunç burada? Haplandın mı lan yine?
Ya hayır. Nereden çıkarıyorsun?
Mesut sakin ol. Sakin sakin ha.
Yalan söyleme lan bana.
Ya alt tarafı eğleniyoruz biraz, amma uzattınız.
Ne zamandır kullanıyorsun lan? Ne zamandır kullanıyorsun? Doğru söyle bana. Yüzüme bak lan, yüzüme bak.
Mesut.
Ya yeter. Keş muamelesi yapma bana.
Benimle geliyorsun, yürü.
Ya nereye?
Hastaneye gidiyoruz.
Mesut bir sakin ol. Tamam.
Karışma sen. Yürü dedim, hadi dedim, hadi.
Ya saçmalama baba ya.
Bak cinnet geçireceksin bana. Yürü diyorum.
Ya kızın yanında bari yapmaya şöyle şeyler. Git.
Tunç.
Ya bırak ya. Herkesi kendin gibi mi sanıyorsun sen?
Ne?
Sen bağımlısın diye ben de mi olacağım?
Abuk sabuk konuşma lan.
Yalan mı? Ama sen de ben mi yattım? Git önce kendine bak. Sonra bana laf söyle.
Ulan ben seni var ya.
Mesut.
Usta, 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 usta tamam, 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 sakin, sakin.
Tamam.
Hadi, hadi yürü, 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 yürü. Çık, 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 çık.